WOLVOX E R P programı stok tanımları. Genel bilgiler sekmesini inceliyoruz. Aktif kutucuğu. Buradan stoğumuzun aktif ya da pasiflik durumunu değiştirebilirsiniz. Kayıt tarihi. Buradan stoğumuzun kayıt tarihini belirtebiliyorsunuz. Stok adı. Burada stoğumuzun adını, stok adı yurt dışından, yurt dışında geçerli olan adını girebilirsiniz. Stok kodu. Bu bölümde stoğumuzun kodunu belirtebilir ya da otomatik olarak programın stok kodu üretmesini sağlayabilirsiniz. Stok kodunu otomatik vermesi için genel ayarlardan stok ayarlarına girip stok kart ayarlarındaki stok kodunu otomatik ver çentiğini işaretleyebilirsiniz. Barkod tipi. Burada stoğumuzun barkod tipini belirleyebilir. Barkodu bölümünden de barkodunu yazabilir, okutabilir ya da programın otomatik barkod tanımlamasını sağlayabilirsiniz. Otomatik olarak barkod üretmesini sağlamak için bu düğmeden yararlanabilir ya da kayıt esnasında otomatik üretmesini sağlayabilirsiniz. Otomatik barkod tanımlaması için genel ayarlardan stok ayarlarına gelip stok kart ayarlarındaki barkod otomatik ver çentiğini işaretlememiz gerekmekte. Tanımladığımız stok kartının birimlerine göre farklı barkodları varsa bu düğmeden yararlanıp farklı birimdeki barkodlarını girebilirsiniz. Grubu, ara grubu ve alt grubu. Buradan stoklarımızı sınıflandırabilir ve bu sınıflandırmalara göre stok kart aramasında ve stok raporlamalarında faydalanabilirsiniz. Stok grup tanımlarını oluşturmak için de bu düğmeden yararlanıp stok grup tanımları penceresine ulaşıp grup tanımlarını, ara gruplarını ve alt gruplarını tanımlayabilirsiniz. Tanımlanan stokla ilgili açıklama girmek istediğimizde bu bölümlerden yararlanabilirsiniz. Uzun bir açıklama girmek isterseniz de bu düğmeden yararlanıp üç bin karaktere kadar açıklama tanımına girebilirsiniz. Özel kodu bir, iki ve üç. Bu bölümden stok kartına özel kod yazarak stok kart arama formlarında veya raporlamalarda yazdığınız özel kodlara göre döküm alabilmenizi sağlamaktadır.
Vergi oranları. Bu bölüm fatura, irsaliye ve benzeri formlarda kullanılmak üzere vergi oranlarını ve vergi kodlarını seçtiğimiz bölümdür. Vade günü. Burada fatura, irsaliye ve benzeri formlarda vade durumunun hareketlerdeki vadeyi kullan seçilmesi durumunda kullanılacak vadeyi belirleyebileceğiniz bölümdür. Döviz hesabı kullan. Stoğunuzla dövizli işlemler yapıyorsanız ve işlem tutarlarını stoğunuzun döviz hesabına işleyebilmek için bu seçeneğin işaretli olması gerekmektedir. Bonus oranı, bonus birim fiyatı. Bu bölümlerden ürün satışında kazanılacak bonus oran ya da birim fiyatını tanımlayabiliriz. Eğer bonus oranını tanımlarsak bonus birim fiyatı dikkate alınmayacaktır. Aynı şekilde bonus birim fiyatını tanımlarsanız da bonus oranı dikkate alınmayacaktır. Pazarlamacı prim oranı ve pazarlamacı prim tutarı. Bu bölümlerden ürün satışında pazarlamacınızın üründen hangi oranda veya tutarda prim alacağını belirtebiliyoruz. Prim oranına girersek prim tutarı dikkate alınmayacak. Prim tutarına girersek de prim oranı dikkate alınmayacaktır. Markası ve modeli. Bu bölümlerden stoğumuzun marka ve modellerini seçebiliriz. Marka ve model tanımları için marka seçiminde tanımlar düğmesi yer almaktadır. Buradan marka model tanımlarına ulaşıp istediğiniz marka ve modeli tanımlayabilirsiniz. Renk, beden. Bu bölümlerden stoğumuzun renk ve beden tanımlarını seçebilirsiniz. Renk tanımları için stok yönetimi, tanımlar, renk tanımları penceresine ulaşıyoruz. Bu pencereden uygun renk tanımlarını oluşturabilirsiniz. Beden tanımları için stok yönetimi, tanımlar, beden tanımlarına ulaşıyoruz. Bu pencereden uygun beden tanımlarını oluşturabilirsiniz. Oluşturulan stok bir ana stok ve alt stokları bulunuyorsa ana stok kutucuğunu işaretliyoruz. Ve asorti sistemini kullanmak istersek de asorti sistemi kullan çentiğini işaretliyoruz. Eğer ki oluşturduğumuz stok bir alt stoksa burada ana stok kodu yazacaktır. Ürünle ilgili bir görsel eklemek istediğinizde bilgisayarınızda kayıtlı bir dosyayı seçebilir ya da webcam üzerinden bir görsel kaydedebilirsiniz. Son olarak kaydedilen ürün bir yerli üretimse yerli üretim çentiğini işaretleyebilirsiniz.